Herkes emin mi puanından?
Evet.
Başka değiştirmek isteyen var mı Sebahat Hanım dışında? Yok. Peki o halde açık oylamaya Sebahat Hanım'ın puanıyla başlıyoruz efendim. Bir değişiklik yaptı puanda. Nasıl bekliyorsun puanları Bahar?
Yani her şeyimi yetiştirdim, masama kurdum, üzerimi değiştirdim. Eksik menüm yoktu.
Hayır, yorumları nasıl bunu? Yani sen yorumlara dayanarak düşünürsen.
Yani yorumlar iyiydi. Net konuşmadılar aslında.
Değil mi? Biraz ortadaydı. Annen de sordu bir tek salatayı mı beğendiniz diye.
Evet. Evet, net konuşmadılar.
Peki en düşük kaç bekliyorsun?
En düşük ben 6 bekliyorum.
En düşük 6 bekliyorsun.
Evet, 6 bekliyorum.
6 ve üzerini bekliyormuş gelinimiz.
Evet.
Ama bakalım beklentilerle gerçekler örtüşecek mi? Buyursunlar Sebahat Hanım, açın ve söyleyin puanınızı.
6 puan.
Bak tabii doğru.
Yani en düşük puanım 6'ydı. Teşekkürler.
O sizin düşünceniz.
Tabii yani.
Kaçta 6 yaptınız?
5'te 6 yap.
Teşekkürler.
Oo, 5'miş 6 yapmış.
Teşekkürler.
6 geldi ilk puan olarak Sebahat Hanım'dan. Bakalım Huriye Hanım'dan kaç gelecek? Buyurun Huriye Hanım.
Puanım 4.
Çok düşük. Gerçekten çok düşük. Siz bir de beğendiniz.
Neden düşük? Neden?
Siz bir de çok beğendiniz.
Valla ben bir tek tatlınızı beğendim.
Siz hayır şeyi de beğendiniz.
Hayır.
Neyi beğendim?
Salatayı.
Erişteyi beğendiniz.
Salatayı beğendiniz.
Bak salatayı beğendim. Bir tek
Yemek de güzel dediniz siz ana
Evet.
Yemek de güzel dediniz.
yemek.
Evet.
yemeğin sade güzel dedim ama ana yemeğinizin eti pişmemiş dedim. Yani
Hah, bak demin işte bundan bahsediyordum.
Bak bundan bahsediyorum.
evet.
İşte ben bunu sordum. Bir yemeği beğenip beğenmediğinizi bana net söyleyin ki puanlarda bunu konuşalım, tartışalım.
Evet.
Şimdi bakın beğendiğinizi beğendim güzel diyorsunuz.
Evet.
Sonra ama eti tam da size vermiştim o örneği.
Evet. Evet.
Siz konuştuğumuz zaman beğenmedim
Tam da
Gerçekten ben hanımefendiden daha az düşük bekliyordum açıkçası.
dedi.
Çünkü o daha çok yorum yaptı.
Evet.
Siz çok yapmadınız.
Evet.
değil mi? Ters oldu biraz.
Evet yani ters oldu.
Ters oldu.
Şimdi şey et, evet, o anda sormayı unuttum da sorabilir miyim bilmiyorum.
Siz daha net konuştunuz. Hı hı.
Etiniz dana eti değil mi?
Evet, dana
Dana.
Tamam.
kuşbaşı et. Tabii ki.
Dana eti bu kadar pişer.
Evet. Yani
Aynen.
Dananın neresi
bu sürede bu kadar.
Ama ben
olduğu önemli.
Ama bakın siz onu diyorum.
Yani pişmemiş değil de eti.
Beğendiyseniz tamam, ona göre puan verin. Şimdi siz beğendim diyorsunuz. Sonra da şimdi diyorsunuz ki ama eti sertti.
ya ben o yorum yaparken dedim yani eti sert ama ana yemeğinizi yani beşamel sosu falan güzel dedim
Şimdi 3 kişi beğendim diyor, bir kişi eti sert diyor.
Ana yemeğimin genel olarak beğendiniz.
yani. Yani 4
Erişteyi de olabilir dediniz. Salatamı beğendiniz, tatlımı beğendiniz.
Ama şimdi 4 mü yani?
Ve humusu da beğendiniz yani. Bir tek
4
4 mü?
ay.
4 mü
çok düşük.
Evet, çok düşük.
yani?
Zaten 3'ten başlanıyor,
Gerçekten çok düşük.
4 mü yani?
bir puan almışsın.
Evet, bir puanı neye verdiniz? Bir puanı neye verdiniz?
Masanın kuruluşu nasıldı? Beğendiniz mi?
Evet, yetiştirdim.
Beğendim dedi.
Evet, masa güzel dedim, evet.
Beğendiniz. 4 mü yani bunun hakkı?
Gerçekten yani 2,5 saatlik yemeği gerçekten çok az.
4 mü? Yok yani.
Çok çok az.
Yok.
Gerçekten.
Olabilir. Benim düşüncemde yani şeyim.
Çünkü senin düşüncen yemekten anlamıyorsun o. Başka bir şey değil.
Ya yemekten anlamasam programa katılmam.
Gerçekten anlamıyorsun. Yok.
Olabilir. O da sizin düşünceniz, o da sizin şeyiniz yani.
Yok anlamıyorsun. Gerçekten anlasan bak yarın bir gün senin gelinin de yarışacak.
Olabilir.
Senin gelinin de yarışacak.
Tamam perşembe, bak perşembe günü benim gelin yarışacak.
Ben sana 4 versem hoşuna gider mi? O
Ya
Ama emek var.
kadar.
bak eğer vicdan rahatsa verebilirsin diyorum ben de sana.
Çünkü senin vicdanın rahat mı şu anda?
Bak vicdan rahatsa verebilirsin.
Ama
Şimdi bu konuyu vicdan hesabı yapmayın.
Ben çünkü hem salatamla tatlınızı... Bak benim yemeğim, çocuğum yani gelinim her şey dört dörtlük olursa sen bana kalk 4 versen vicdanınız rahat değildir o zaman benim açımdan.
Aa!
Benimki dört dörtlük değil mi?
Siz 4 verdiniz.
Ya ben diyorum bak çorbası
Benimki dört dörtlük değil mi?
Mi?
Ne biliyorsunuz dört dörtlük
Tuzsuz o işte ana yemeğini dört
Tamam.
yapacağını gelininizin?
dört beğenmedim.
Tuzsuz o yetiştiremeyecek ki, göreceksin sen.
O zaman puan verirsiniz.
Ama en
Ama ben yetiştiremezse o
Hadi bakalım.
azından soframa da bir puan
zaman verirsiniz.
En azından sofraya bir puan vermem lazım.
verdiyseniz 5 vermeniz gerekiyordu. Soframa da bir puan verebilirdiniz.
Evet, sofrayı da beğendiler ha.
Evet.
Evet.
Yani bu hak eden değil. En az 2 puan daha fazla vermeniz gerekiyordu.
Bence de. Yanlış.
Vallahi 4 bana da çok düşük. Daha bismillah yeni başladık.
Hakkı o değildi.
Neler olacak göreceğiz.
Bismillah yeni başladı.
Evet.
İlerleyen günlerde ihtiyacınız olabilir Huriye Hanım.
Evet.
Yani öyle bir
Evet.
Evet, hata
masayla
Demin onu
yapmış olabilirim yani. İlkin
karşılaşırsınız ki.
demek istedim ya.
heyecanında hata yapmış olabilirim yani, bir şey diyemem.
Efendim?
Hata yapmış olabilirim ama benim düşüncem 4'tü yani.
Aa, hata yapmış olabilirim.
Yani 3 kimseye vermemek amacımdı yani.
Neyiniz o?
Hiç kimseye 3 kullanmamaktı yani.
Ama eksik olsa zaten.
Keşke de 3 kullansaydım.
Yani.
Aa.
Keşke de 3.
O kadar değil mi?
Gerçekten keşke de 3 kullansaydım.
O kadar da değil diyor. 4 ver, o kadar da değil canım.
O kadar da değil yani.
Belki hata yapmış olabilirim diyor. Daha şimdiden bence pişmanlık tohumları
Yok, ileriki
Evet.
ekilmeye baş.
masaların ne geleceğini bilmediğim
Yok, pişman oldu zaten.
İşte onu diyorum.
için.
Şimdi Allah korusun birinizin gelini daha kötü
Hayır.
Evet.
yemekler çıkarır da beceremezse, kotaramazsa bu işi o 4'ü boş yere vermiş oldunuz.
Yani benim yemeklerim yanmış değildi. Eksik yoktu.
Evet.
Evet.
Üzerimi bile değiştirdim bakın.
Ben hep söylüyorum.
Yani bunlar gerçekten çok önemli.
Evet. Aynen. 4 puan.
Yani sizi kusursuz bir şekilde karşıladığımı düşünüyorum. Benim düşüncem bu.
Lezzet eksikliği vardı benim açımdan o.
Çok az. Yani belki lezzet olabilir ama gerçekten emek verdim.
Emeğine sağlık, yapmışsın, hepsini yetiştirmişsin.
Evet.
Hepsi uğraşmalı şeyler.
Evet yani.
Mutfak işi kolay değildir. Hepimiz
Evet.
Kolay değil.
biliyoruz bunu.
Yani.
Peki Meryem Hanım'ın puanıyla devam ediyoruz. Buyurun Meryem Hanım.
Benim puanım 3.
Aa! Ay 4'ün şokunu üzerimizden atamamışken daha. 3 mü?
Evet.
Hayırdır?
Ben çorbayı beğenmedim.
Neyi beğendiniz onu söyleyin bana.
Hiçbir şey beğenmemiş.
Neyi beğendiğinizi
Neyi beğenmiş onu söyle.
3 zaten hayatım beğense
söyleyin.
3 zaten masanın kuruluşu.
puan verir.
3 zaten masanın kuruluşu.
3 zaten
3 masanın.
Masa düzeni.
başlaması gereken mecbur puan 3.
Evet, masa düzeni zaten 3.
Tamam, ben de ona verdim.
Siz haftanın en zayıf masası ilan
3 masa
Salatamı
ettiniz.
düzeni.
beğendiniz.
Salatayı beğendim, evet.
Masa düzenini beğendiniz.
Tamam, evet.
O zaman neye puan verdiniz?
Bir 5 verseydiniz.
3. Beğenmedim, ana yemeği beğenmedim. Çorbayı beğenmedim. Yani beğenmedim.
Erişte güzel dediniz.
Erişte güzeldi, evet.
Salata da güzel
Erişte
Salata da güzel.
dediniz.
güzel dediniz, salata güzel dediniz,
Sofra da güzel.
Dedi ki bir de Zuhal Hanım.
Nasıl hesap bu?
sofranız güzel dediniz.
Zuhal Hanım humusu ilk defa yedim dedi, güzel dedi.
3.
Güzel dedi.
Ha güzel mi demişti?
Humus da güzel dedi. Evet güzel dedi.
Evet, ona da güzel dedim ama 3.
Evet, evet.
İşte beğenmişsiniz 3 tane yemek.
Yani Allah aşkına.
Beğendiklerim onlar 3.
Yani
Ya sen yemeğin tadına bakmadın ki beğenesin.
ama puanlama birden
Baktım. Ya nasıl
Bakmadın ki.
başlamıyor, üçten başlıyor.
bakmadım ya? Yemeğin tadına bakılmadan
Hayır, birden başlasa.
Tabii ki.
Bakın
Birden
beğenilmez olmaz ki.
hanımefendi.
başlamıyor puanlama, üçten başlıyor lütfen.
Birden başlasa doğru.
Biliyorum.
Evet.
Biliyorum.
Ama 3'ten başlıyor. 3 yemek işte 3. Ama puan vermemişsiniz ki.
3.
Evet, puan vermediniz yani.
3 verdim puan.
Aa, mantığa bak.
Puan işte 3.
3 değil ki.
Mantığa gel.
Yani sizin konuşmalarınız, tavrınız, tatları almanız ve puanınız sıfır.
0.
Yo, 3.
Yani gerçekten bakış açınız, damak zevkiniz gerçekten şu an inanamıyorum yani.
3.
Gerçekten inanamıyorum.
Yani beğenmedim.
Tamam.
Şimdi hanımefendi ben size bir şey söyleyeyim mi?
Benim puanım bu. Buyur.
Siz bu puan neye verdiniz? Ayakkabıyı çıkarmadı ya, o puanı ona verdiniz.
Aa yok canım.
Evet, evet ona ver.
Yok, ondan alakası yok.
İnşallah öyle bir şey yoktur.
Çünkü oturduğu
Efendim?
Ondan alakası yok diyorum yani ayakkabıyla.
saatten beri Zuhal Hanım ayakkabı, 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 ayakkabı. Doğru değil mi?
Doğru.
Hepiniz ayakkabıya verdi.
Kırmadınız inşallah, öyle bir şey yapmadınız inşallah.
Ayakkabıya verdi. Başka yemeğe vermedi. Ayakkabıya verdi.
Hayır canım, ayakkabıdan niye kırayım?
Evet, ayakkabıya verdiniz. Eminim ki ayakkabıya verdiniz.
Bir yemek yarışmasında ayakkabıya puan verildiği
Hayır.
Evet, ayakkabıya verildi.
konuşuluyor şu an. İnşallah doğru değildir.
Hayır.
Evet.
Hayır, hayır. Öyle şey olmaz.
Yani
Hayır.
Ama 3.
hiç beklemezdim sizden bunu.
Sade benim başlangıcım.
Yani vicdanınız rahatsa hiçbir şey demiyorum daha.
Rahat.
İyi.
Rahat.
Yarın da biri alırsın. O kadar basit. O kadar basit.
1 mi?
Siz böyle tehdit ederseniz yani.
Kim ne diyecek ki bana? Bir versem kim ne diyecek ki bana?
Siz baştan beri tehdit ediyorsunuz.
Hür değil miyim Zuhal Hanım?
2 verebilirsin.
Değilsiniz.
Hür değil miyim? 3 vereceğim.
Değilsiniz.
3'ten başka 3 vereceğim.
Ya eksikse verebilirsiniz 2-1.
O kadar basit. Çok sinirlendim ama.
Çok haklısınız. 3 sinirlenecek bir puan.
Çok sinirlendim.
Çok haklısınız.
Yani sabah 6'dan beri çalışıyoruz biz, biliyor musun?
Ya tamam, bizimkiler de aynısını yapacak.
Ha, yapacak göreceğiz.
Bizimkiler de çalışacak, bizimkiler de şey yapacak. Ama masaya oturduk oturalı, bunu verirseniz bunu
Göreceğiz.
Evet, bir tane yemeği eksik olursa
alırsınız, bunu verirseniz bunu
İnşallah
2-1 verme
alırsınız.
yetiştiremem.
hakkınız olur.
3 puan yüksek mi Zuhal Hanım Allah
Hayır, düşük işte.
Siz ama siz sabah bir diyorsunuz biz oturalı ki siz vereceksiniz ben size vereceğim bunu diye.
aşkına? Yüksek mi? 4 yüksek mi? Sen oturdun masayı çok beğendim dedim. Değil mi? Çok beğendim dedim.
Masayı herkes yorumlu yaptı. Tek ben yapmadım masayı o konuda.
Salatayı çok beğendim dedim. İşte şeyi çok beğendim dedin.
E bak şu anda ben size 4 verdim. Bayan 3 verdiği halde ben sana diyorum masayı herkes güzel dedi.
Ya yemediğin yemekleri beğenmedim diyor.
Bak masayı herkes güzel dedi.
İnsanda yani bir şöyle göz var, insan var.
Ya yemedim olur mu?
Şöyle bir bak.
Yemedim yemek beğenilmez mi?
Sen yemedin ki.
Nasıl yemedim ya?
Bakmadın tadına bile gördüm.
Vallahi ben hepsine baktım
Tadına bile
Allah
yemeklerin
bakmadın.
Allah.
Peki bir
puanını gördüm.
Kendi...
puanımız daha var.
Yanlış gördün sen.
Hanımlar, görmemiz gereken o da Elif Hanım'ın. Buyurun Elif Hanım.
Benim puanım 5.
Siz de sanki daha çok şey beğendiniz.
Siz neyi beğendiydiniz?
Yo, ben salatayı bak beğendim. Ara yemeği de beğendim.
Evet. Evet.
Masa düzenini de beğendim.
Evet.
Çorbayı beğenmedim.
Tatlıyı da güzel dediniz.
Evet, bir çorba beğenilmedi. Tamam.
Tatlı da fena dedi 5.
Çorbanın tuzu.
O zaman en az bize bana 7 vermeniz gerekiyordu.
Çorbayı hiç şey beğenmedim.
Evet, 7 vermeniz gerek.
7 vermeniz gerekiyordu.
Nasıl 7?
Evet.
Ha 7 olsa zaten
7 vermeniz gerekiyordu.
Masayı beğendiniz.
7'lik vereceğim ben.
Geriye ne kaldı zaten? Bir çorba. Çorbanın da tuzu eksik. Hepsini beğendiniz.
Kaytaz böreğini beğenmedi.
Evet, evet.
Humusu.
Humus biraz şeyi azdı.
Tamam, 3 puan yapıyor.
Tahini azdı onun. Çok diri duruyordu zaten humusunuz da.
Tamam, 3 puan.
Yani tam şey olmamıştı.
Ama sanki şimdi sizin yorumlarınızı tekrar hatırlayınca bir 6'ya tekabül ediyor gibi geldi bana.
Evet, aynen öyle. Ben de öyle bekledim.
Yani aynı şekilde Huriye Hanım'dan da 5-6 gibi.
Huriye Hanım'dan hiç beklemiyordum. Bak, ismini unuttum.
Sabah.
Sabahat Hanım.
Sebahat Hanım'dan bekliyordum. Bak bekliyordum ama bundan hiç beklemiyordum.
Ama bak herkes 3 verdi, 4
Senden hiç
Niye
verdi.
beklemiyorum.
benden
Yani benimki...
O zaten baştan ara ayakkabıya verdi.
beklediniz?
Ben onu
Hadi hanımlar afiyet olsun, ben
Hayır,
çözdüm.
kaçtım.
ayakkabı ne alaka ya?
Hayır, ayakkabıya verdi.
Ayakkabı.
Oturduğundan beri 10 defa demedim ayakkabı, ayakkabı, ayakkabı.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.